Bizi Obunga'nın mezarına götür. Onlara böcek saldırıyor. <laughs> Arkadaşlar.
Bence arabaya gidelim mi?
Obunga. Aa, oradaki Obunga'yı gör. Ben şimdi mezarlıkta hemen çıkış yapıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar obunga bize mesaj attı WhatsApp'tan ve ne mesaj attığını kesinlikle bilmiyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz görebileceksiniz arkadaşlar. Bu arada neden yazdığını ben de bilmiyorum. Sizlerle birazdan videoyu geçince öğreneceğiz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, daha fazla obunga videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu arada yorumlara obunga yazan herkese de kalp atıyorum. Bu video artı sizden on bin like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum tabii ki de. O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın obunga Ela Ela bak bir buluşalım mı yazmış. Arkadaşlar saat dokuzda bize buluşalım mı diyor lan. Ne buluşması? Gecenin saat kaçı obunga arkadaşlar? Bu obunga bize buluşalım mı yazmış. Ne buluş ne buluşması obunga? Arkadaşlar bu obunga bize bu gecenin bu saatinde neden buluşuyor ya? Bizi yani bizim ne alaka ne alaka arkadaşlar? Bu obunga bizimle neden buluşuyor? Allah Allah. Ne işin var? Seni özledim belki. Aa yazmış. Saç saçmalama. Saat dokuz. Arkadaşlar şeytan emojisi falan atıyor. Bu Obunga'nın aklında bir şeyler olabilir ama ben bunu hala çözemedim. Obunga eğer aklında bir şey varsa ben seni bitireceğim. Olsun, bir şey olmaz, gel buluşalım. Hayır gelmem tabii ki de. Tabii ki de. Senden korkuyorum. Arkadaşlar bu Obunga'ya tek başımıza gidersek hem de saat dokuz. Şimdi çağırıyor herhalde bizi. Saat dokuzda gidersek arkadaşlar çok kötü şeyler olabilir. Ve gecenin bu saatinde önümüzde zaten hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Zaten göremediğimiz gibi bu obunga bizi tek yakalarsa bizi kaçırabilir ve bizi öldürebilir arkadaşlar. O yüzden hiçbir şekilde tek başıma gitmem zaten. Neden ama yemem seni, merak etme. Hayır, gecenin bu saatinde beni neden çağırıyorsun? Arkadaşlar gerçekten gecenin bu saatinde bizi neden çağırıyor? Yazdıklarımda tamamen haklıyım tabii ki de. Tamam, yarın sabah gel, olmaz mı? Hayır olmaz. Sen bize tuzak mı hazırlıyorsun? Hazırlıyorsun. Israrcısın. Arkadaşlar bakın obunga ısrarcı, gel gel deyip duruyor. Galiba bize tuzak falan hazırladı. Ya da öğleden sonra. Hayır gelmiyorum. Hayır gelmiyorum. Hayır ne alaka yazıp şeytan emojisi atmış arkadaşlar. Galiba bize tuzak hazırladı. Bak gel. Hayır gelmiyorum. Gelmiyorum. Obunga sen bana zarar verirsin. Zarar verirsin. Sürprizim var sana diyor. Arkadaşlar Obunga'nın bize sürprizi varmış. Ne sürprizi? Ne sürprizi ya? Arkadaşlar bu Obunga'nın bizde işi ne ya? Gerçekten işine, ben bu Obunga'dan bıktım gerçekten. Ve bize gerçekten zarar veriyor bu obunga arkadaşlar. Biz de buluşalım diyor. Buluşalım, buluşalım, buluşalım. Yeter artık obunga, ben seninle buluşmak istemiyorum ya. Anla artık, ben seninle buluşmak istemiyorum. Biz seninle buluşmak istemiyoruz ama anlamıyor bunu arkadaşlar. Zarar vermem, merak etme. Hayır ben sana inanmıyorum.
Arkadaşlar ben bu Obunga'ya kesinlikle inanmıyorum. Hiçbir karaktere gerçekten kesinlikle inanmıyorum. Neden? Neden mi derseniz zaten onların hepsi yalan söylüyor. Bizi buluşmaya çağırıyorlar. Her tarafımıza zarar veriyorlar arkadaşlar. Ben bunların hiçbirine inanmıyorum bu yüzden. İnanmalısın bence. Hayır gelmiyorum. Başka diyeceğin var mı? Arkadaşlar ben böyle hayır gelmiyorum başka diyeceğim var mı dedim, kestirip attım. Ben bunu konuşmayı bitireceğim artık. Bu bana ne yazacaksa. Var diyor. Ne var? Ne var söyle obunga. Gecenin Gecenin bu saatinde gelmelisin bence yazmış. Hayır gelmiyorum. Gelmiyorum. Çok güzel olacak diyor arkadaşlar. Bu obunga bize nasıl konuşuyor? Gelin profiline bakalım tekrardan. Bakın arkadaşlar çok korkunç bakıyor gerçekten. Arkadaşlar gelin profiline bakalım. Bakın arkadaşlar gözlerine. Çok korkunç böyle. Bakın arkadaşlar. Bakın. Neden profilime bakıyorsun? Arkadaşlar obunga bize neden profilime bakıyorsun dedi. Ne? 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 Nereden görüyorsun? Arkadaşlar bu Obunga'nın gözünde kamera var galiba. Bakın şimdi soralım. Nereden görüyorsun dedim. Bak öldürürüm seni kız diyor. Arkadaşlar galiba ben bunu nereden, nereden görüyorsun dedim. Kesin gözümde kamera var diyecek. Nereden görüyorsun senin profiline baktığımı? Baktığımı. Arkadaşlar bu obunga bizim profil bende kalsın. Söyle, söyle, söyle bakayım. Söylersen geleceğim seninle buluşmaya. Arkadaşlar bakın eğer söylerse seninle buluşmaya geleceğim dedim. Bakalım söyleyecek mi gerçekten? Biz de onu kandırdık. Hep bizi, o bizi kandırıyordu. Biz de onu kandırdık arkadaşlar. Söylemem. Söyle ben de geleyim. Söyle ben de geleyim, geleyim buluşmaya. Buluşmaya. Buluşmaya gel diyor. Arkadaşlar bu, bunun gözünde kesin kamera var ama söylemiyor. Söyle diyorum söylemiyor arkadaşlar. Söylemezsen, söylemezsen gelmem. Söylemezsen gelmem arkadaşlar. Ben de diyorum söylemezse gitmem. Ben de o zaman buluşmaya. Belki gözümde kamera var. Arkadaşlar benim dediğim gibi gözünde kamera var bunun. Beni şu anda görüyor musun? Arkadaşlar bu bizi şu anda görüyor olabilir. Bence görmüyor. Sadece profiline baktığımızda görüyor arkadaşlar. Beni şu anda görüyor musun dedim. Arkadaşlar şu anda bize cevap vermedi. Ama gerçekten bunun gözünde kamera ol- olabilir. Evet diyor. Arkadaşlar obunga şu an bizi görüyormuş. Üstümde siyah bir şey var. Arkadaşlar doğru bildi. Üstümde siyah bir şey var gerçekten. Lan gözünde kamera mı var? Kamera var mı? Mor desenli diyor. Arkadaşlar her şeyi bildi. Gözünde kamera var mı dedim. Arkadaşlar bunun gerçekten gözünde kamera var. Tamam. Tamam obunga. Tamam obunga geleceğim. Tamam bu o, tamam obunga geleceğim. Nerede buluşacağız? Nerede buluşacağız? Arkadaşlar bakın sordum. Nerede buluşacağız? Bakalım bu bizi çağırıyor ama nereye çağırıyor arkadaşlar? Bakalım obunga bizi... Mezarlık var diyor. Şehrin Dışında hem de. Arkadaşlar mezarlık var şehrin dışında diyor. Lan bizim mezarlıkta ne işimiz var lan? Arkadaşlar çok tehlikeli şeyler olabilir mezarlıkta valla. Arkadaşlar ben kork çok korkmaya başladım. Nasıl ya? Nasıl ya? Mezarlığa gelmem ben. Gelmem ben. Arkadaşlar mezarlığa gelmem ben dedim. Arkadaşlar çünkü çok korkunç gerçekten. Şehrin dışında bir mezarlık ve ay şehrin dışındaki mezarlıklarda kesin hiç insan yoktur arkadaşlar. Kesin hiç insan yoktur, bilmiyorum ben ya. Hatta orada köpeğim de var diyor. Oha! Oha! Köpeğin, köpeğin senin yanına mı getirecek bizi? Getirecek bizi. Arkadaşlar evet diyor. Arkadaşlar bunun bir köpeği varmış. Mezarlıkta bize onun yanına götürecekmiş. Tamam, yarın Onur'la beraber geleceğim. Obunga. Tamam yarın Onur'la beraber geleceğim Obunga. Bak sen gör, yarın Onur'la beraber geleceğim. Tamam yarın gel kesin. Tamam sen bize şimdi konum at. Konum at. Yarın geliyoruz. Yarın geliyoruz yanına. Yanına bakalım neler olacak. Arkadaşlar bakalım neler olacak cidden. Şimdi bize o konum atacak obunga. Bakalım neler olacak cidden, ben yani. Bekle atıyorum. Tamam Obunga, tamam obunga. Tamam obunga. Arkadaşlar bu obunga kesin bize zarar verecek. Bir tane köpeği varmış arkadaşlar. Bir köpeği varmış ve köpeği bize Obunga'ya götürecekmiş. Obunga'nın mezarına götürecekmiş veya Obunga'ya götürecekmiş arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Şimdi bakalım konum atmasını bekliyoruz. Konum atsın direkt videoyu kapatacağım ve yarın bekleyeceğim arkadaşlar. Bekle geliyor diyor. Arkadaşlar bu şimdi konum atarsa, bu şimdi konum atsın. Yarın gerçekten gideceğim sizin için sırf. Sırf sizin için arkadaşlar. Yoksa bu obunga için falan gitmem. Çünkü hayati tehlikemiz olabilir şu anda gerçekten. Şu an gitmem yani. Evet arkadaşlar bakın şu anda bana konum attı obunga. Ben şimdi kapatıyorum kaydı. Ben şimdi kaydı kapatıyorum. Ben şimdi kaydı kapattım arkadaşlar. Gelin hadi Obunga'nın yarın mezarlığına gitmeyi bekleyelim.
Evet arkadaşlar, biraz önce Obunga ile konuştuk biz WhatsApp'tan ve WhatsApp'tan konuştuğumuz gibi gelin Obunga ile arkadaşlar mezarlıkta bakalım görebilecek miyiz Obunga'yı? Bakalım obunga öldü mü? Bakalım yoksa bize yalan mı söyledi? Onur'la beraber şimdi mezarlıktayız arkadaşlar. Bakın çok korkunç bir mezarlık burası gerçekten. Gerçekten burası çok korkunç bir mezarlık arkadaşlar. Buraya hiçbir insan gelmiyor arkadaşlar. Ben o yüzden o kadar çok korkuyorum ki. Bir sesler falan geliyor burada. Çok garip sesler geliyor. Hiçbir insan gelmediği için bir sürü camlar var arkadaşlar. Biraz önce ben yılan gördüm burada. Bakın orada bir köpek var, görüyor musunuz?
Köpek bize doğru geliyor.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar köpeği görüyor musunuz?
Arkadaşlar köpek bize doğru geliyor.
Köpek bize doğru geliyor.
Ela bize saldıracak sanırım bu.
Acaba bu Obunga'nın köpeği mi? Arkadaşlar bu Obunga'nın köpeği olabilir gerçekten. Obunga bize köpek mi yolladı? Gel.
Ela bu
Ne ne ne? Bakın arkadaşlar. Sen Obunga'nın mezarına, Obunga'nın yanına götür bizi.
Lan.
Obunga'nın yanına götür bizi. Arkadaşlar bu köpek bizi Obunga'nın yanına götürüyor galiba.
Gel gel.
Gel.
Gel. Gel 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 gel. Gel.
Gel. Arkadaşlar öyle bakıyor bize. Öyle bakıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Biz onu takip etmeliyiz galiba. Arkadaşlar bakın. Onur'u takip ediyor şu anda.
Gel bizi Obunga'nın yerine götür hadi.
Onur'u. Onur, Onur'u Obunga'nın yerine götürecek galiba arkadaşlar bu köpek.
Ela buradan gitmemizi istiyor, gel.
Gel. Gidelim hadi. O sesler ne be? Arkadaşlar buradan çok garip sesler geliyor. Burada çünkü hiçbir insan gelmiyor. Burası çok garip bir mezarlık. Bakın arkadaşlar, köpek doğru yere gittiğimizi söylüyor. Bakın. Köpek doğru yere gittiğimizi söylüyor. Arkadaşlar köpek hey bizi Obunga'nın mezarına götür. Aa, arkadaşlar burada bir tuzak var galiba. Bakın görüyor musunuz? Burada delik var arkadaşlar. Burada saç böyle bir delik var arkadaşlar. Bakın her tarafta mezar var. Her tarafta mezar var. Her tarafta mezar var. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz her tarafta mezar var. Buralarda küçücük küçücük mezarlar var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Buralar full mezarlık. Çok büyük bir mezarlık burası. Ama hiçbir insanın gelmediği bir mezarlık.
Ela bir şey diyeyim mi? Bak biz bu kadar mezar içinde Obunga'yı bulamayız.
Burada bir sürü kişinin. Vallahi bilmiyorum.
Evet, al köpek bir yere gitti o mezar.
Aa arkadaşlar köpeğin gittiği mezar. Bakın. Köpek orada bir mezarlığa gitti arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Orası işte. Orası. Orası. Or orası Obunga'nın mezarı olabilir arkadaşlar. Bakın. Aa burası Obunga'nın mezarı olabilir. Üstünden. Oh, ay! Burada bir sürü böcekler var. Arkadaşlar burada bir sürü böcekler var. Ve köpek bizi öyle izliyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın biraz önce köpek bakın. Köpek bizi öyle izliyordu. Arkadaşlar çok korkunç şeyler oluyor. Onur'a. <laughs> Onur'a böcek saldırıyor. <laughs> Arkadaşlar burada bir sürü canlar var. Bir şeyler saldırıyor Onur'a. Onur ne oldu? Onur'a bir şeyler saldırıyor.
Ela bir şeyler saldırıyor. Obunga'nın Obunga'nın sinekleri saldırıyor.
Bakın bakın bakın. Arkadaşlar köpeğe bir şeyler olmaya başladı. Ah.
Biz de koşuyoruz köpek gibi sonra.
Ah. Ah.
Bence arabaya gidelim mi?
Obunga. Aa oradaki Obunga'yı görüyor musun?
Obunga mı? Oha, Obunga.
Oha Obunga. Obunga yemin ederim orada Obunga. Orada Obunga. Arkadaşlar ben bu mezarlıktan hemen çıkıyorum.
Koş koş buraya koş, yanlış.
Ben bu mezarlıktan hemen. Evet çıkıyoruz. Gel. Gel gel gel.
Arabaya gidelim mi?
Evet hadi arabaya gidiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi mezarlıktan hemen çıkış yapıyorum. Bakın mezarlık burası. Onur hadi. Onur hadi. Yoksa Obunga bize zarar verebilir.
Şuradan çık şuradan.
Arkadaşlar oh, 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 ayağım burktu. Arkadaşlar çok fena ayağım burktu. Şu anda çıkış yapıyoruz mezarlıktan. Başımıza çok kötü şeyler gelmeden. Obunga mezarlıkta o mezarda öldüğünü biliyorduk arkadaşlar ama Obunga ölmemiş. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Ela. Oturacağız.
Şöyle. Böyle geçiyorsun. Dikkat et Onur.
Evet arkadaşlar şimdi mezarlıktan çıkış yaptım. Evet şimdi Onur'la beraber mezarlıktan çıkış yaptık. Onun, ah, mezarlığın dışı da böyle bir yer arkadaşlar. Hiç kimseler yok, bakın görüyorsunuz.
Bir daha bu mezarlığa gelmeyelim.
Bir daha bu mezarlığa gelmiyoruz biz.
O köpek geliyor.
Ah köpek hala bizi takip ediyor. Arkadaşlar köpek hala bizi takip ediyor. Köpek hala bizi takip ediyor arkadaşlar. Neyse ben bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.